Akın, keseyi doldurman lazım.
Ha? Aa öyle mi? Hemen uçurtmayı çekeyim.
<laughs> Hay Allah iyiliğini versin Akın. Keyfim yerine geldi bir anda.
Evet Hayri. Kendi çevrende dönerek yörüngeyi takip et.
Biraz zor olacak ama denerim.
Kamil, sen de kendi etrafında dönerek Hayri'nin yörüngesini takip et.
Tamamdır Mert.
O zaman başlayalım.
Hazır mısın Ay kardeş? Aman diyeyim, yörüngeden çıkıp uzayda kaybolma.
Tamam ama sen de dikkat et Dünya kardeş. Sonra kendimizi başka galakside bulmayalım.
Hadi bakalım. Hmm, o kadar da zor değilmiş.
Dur, daha bir yılı doldurmadık.
Kendi çevremde kaç kez döndüm?
Dört.
Hmm, o zaman dört gün geçti, öyle değil mi Mert?
Aynen öyle.
Ama şimdiden söyleyeyim, bir yıl için kendi çevremde üç yüz altmış beş kez dönemem.
Hayricim, temsili yapıyoruz. Gerçekte üç yüz altmış beş gün. Ama sen yirmi bir kez dönünce bir yıl sayacağız.
Zaten o kadar dönersek semazer olur çıkarız.
Fena da olmaz aslında. Ben alıştım gibi. Bu arada kaç etti?
on bir.
on bir mi? Gördün mü Ay kardeş? Günler geçmek bilmiyor.
Öyle deme dünyacığım. Sayılı gün çabuk biter.
Hı? Aa, eyvah!
Ha? Ay au.
Göktaşı! Ne? Aa Ozan abi. Nereden çıktın öyle? Çok kötü bir felaketten kurtuldum.
Yuh.
Dinozor.
Kusura bakmayın gençler. Bölmek istemedim.
Yok canım. Sorun değil abi.
Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Güneş sistemiyle ilgili ödevimiz var da ona hazırlanıyoruz.
Çok ilginç bir yöntem bulmuşsunuz.
Böyle daha kalıcı oluyor Ozan abi.
Oho! Sen asıl suyun kaldırma kuvveti deneylerimizi görecektin abi.
Eminim öyledir.
İyi misin abi?
İyiyim, iyiyim Emmoğlu. Hem de çok iyiyim. Hadi siz ödevinize çalışmaya devam edin.
Sağ ol abi. Hadi arkadaşlar devam edelim.
Edelim tabii. Ben çok eğleniyordum. <laughs> Hop! Bakın, dünya ayaklarımın altında. Oy.
Ben de aya ayak basan ilk Türk oldum.
Nerede Kamil? Kaset çaları da bana taşıttırdı.
Bir bildiği vardır abi. Bekle biraz. Bakın geliyor işte.
Ay, oh. İşte
Ha? Hı? Hı?
He? He?
Hı? İlk hayranım Hayriye sevgilerle.
He?
Benim mi bu?
Evet. Sadece sana değil. Herkese özel imzalı birer kaset var. Hı?
Hı? Hı? Ne? Hı? İlham bazen hiç beklemediğiniz yerlerde karşınıza en saf ve temiz haliyle çıkıyor.
Benim en zor anımda esin kaynağım oldunuz. Sizi seviyorum Rafadan Tayfa.
Bunca yıldır tanıdım birçok insanı, hiçbir yerde görmedim böyle tayfayı. Herkes iyi bilir, tanır, sever onları. Rafadanla oynayalım, kaldır kolları. Rafadandır rafadan, rafadan tayfa. Durma yerinde sen de, sen de oyna. Neşe eğlence hepsi, hepsi burada. Durma yerinde sen de, sen de oyna.